İsmim Okan Baraç, Ege Üniversitesi fizik mezunuyum. Uzun yıllardır sağlıklı beslenme üzerine tüketimime dikkat ediyorum. Bununla birlikte evlendikten sonra kendimiz işimize de bunu entegre etmeyi düşündük ve kendimizin ve gelecek nesillerin daha sağlıklı, daha bozulmamış ürünler tüketmesi için buna uygun ürünler oluşturmayı kendimize görev edindik ve bununla birlikte doğal ekşi mayalı ekmekler ve katkısız yine aynı unlardan yaptığımız patisserie ürünleri yapmaya başladık ve bunları tezgahımızda müşterilerimizin beğenisine sunduk. Yaklaşık pandemiden beri düzenli bir şekilde devam ediyoruz. Fournos olarak dördüncü yaşımızdayız. dört yıldır müşterilerimize elimizden geldiği kadar, gücümüz yettiğince sağlıklı ürünler sunmaya çalışıyoruz. Ürünlerimizin içerisinde sadece organik un kullanıyoruz ve organik unlarda da zaten sektörün en büyük firmalarından, bilinen firmalarından Tellioğlu unlarıyla çalışıyoruz ve sadece ürünlerimizde tereyağı ve zeytinyağı kullanıyoruz. Başka hiçbir katkı maddesi, şurup ve benzeri sağlığa zararlı hiçbir ürün kullanmıyoruz. Tellioğlu'yla çalışmaya başladığımızdan bu yana ekmeklerimizin, ürünlerimizin dokusu, o buğday kokusu ve doğallığında hep aynı standardı sağlıyoruz. Tüm ürünlerimizi ve daha fazlasını sizlere sunabilmek adına hepinizi Fournos'a davet ediyoruz. Sağlıklı günler dileriz.